Çizim sanatlarına ilgi duyan dostlarım merhaba. Hayalden veya bakarak organik ve inorganik objelerden oluşan natürmort çizim kursuma hoş geldiniz dostlarım. Bu kursumda dostlarım sizlere objelerden, sebzelerden, meyvelerden oluşmuş kompozisyonları nasıl çizeriz? Nasıl kadraj almamız lazım? Hangi çizim tekniklerinde, hangi dokuyu nasıl anlatabiliriz? Nasıl orantısal ön plan, geri plan kompozisyon kurgusundaki oluşumları yaratabiliriz? Bunlar üzerine bilgiler veriyorum dostlarım. İlk başlangıçta temel çizimler üzerine özet bilgiler verdikten sonra dostlarım objeleri inceliyoruz. Bunların hacimsel yapılarını, bunların dokularını, cam dokusu, kromaj dokusu, plastik dokusu, toprak dokusu, ağaç dokusu gibi birçok dokularını ve bunları orantılar içerisinde ön plan, geri plan. Örneğin bir aile fotoğrafını çektirdiğimizde en arkada anne baba durur. Önde çocuklar durur, küçükler. Yani bu kurguları oluştururken sizlerin bir natürmort kompozisyon yapmak istediğinizde karışık veya sade, yani organik objelerle veya inorganik objelerin karışımından oluşmuş bir kompozisyon çizmek istediğinizde nelere dikkat etmeniz gerekir? Bütün bunları teorik olarak sizlere anlatarak ve çizerek öğretiyorum. İlk önce çizimlerimi dostlarım sizlere ben beyaz tahtam üzerinde marker kalemlerle detaylarıyla birlikte onları analiz yapıyorum. Nelere dikkat etmemiz gerektiğini öğretiyorum. Hangi artistik bakış açısında o kurguyu oluşturacağız? Hangi derecede bakmamız lazım? Açık ton, koyu tonlar, leke değerleri, ön plan, geri plan, işte detaylar, denge, altın oran dediğimiz resimdeki kadraj, bunları anlattıktan sonra tek tek bunları ben kurşun kalemle nasıl çizilir? İlk önce eskiz taslak nasıl oluşturulur? Sketch. Bunları çizerek öğretiyorum dostlarım. Ve bunları çizerken şöyle yine ders anında çizdiğim bazı ders notlarımdan şöyle göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi bir boya kutusu, fırçası ve tüp boyadan oluşmuş bir kompozisyonu.
Burada böyle bir kompozisyonu. Burada herhangi bir gazetenin üzerinde bir gözlük veya bir kurşun kalem kompozisyonu, sayfada yerleşimi nasıl olur, grafikleri nasıl yazılır. Bu bir gazete. Buradaki boya kutuları ise bir silindrik yapı. Buradaki grafikler, yazılar nasıl yerleşir? Bunları tek tek anlatarak öğretiyorum. Artı yine buradaki bir kağıt dokusu, buradaki mercekli, dereceli bir gözlüğün arkasında kalan yazıların kırılmaya girdiğini fiziksel kanunlara göre onları aktarıyorum. Diğer taraftan çizdiğimiz çizimlere bizim yorumumuzu katmayı da aktarıyorum. O fotoğraf gibi çizmiyoruz dostlar. Bizim yorumumuz da olur. Örneğin buralarında bakın boya kutusunun boya akıntılarını yaparak daha realist, daha gerçekçi yapmayı yeğliyorum. Çünkü biz sadece gördüğümüzde bakarak da çiziyor olsanız onlara yorum katmamız lazım. Anlatabildim mi? Burada bir başka kurgu, anlatabildiğim gibi cam obje, herhangi bir sigara paketi veya kibrit kutusu, burada kibritlerin yanmış halindeki o detayları sizlere buna benzer daha birçok çizim. Yine de derslerimden bazı kısa örnek ders ortamlarında gösteren kısa videolarda koyuyorum. Onlardan da dersimizin işleyişini öğrenmemiz mümkün dostlar. Derslerimizde normal resim kağıdı başlangıçta. Çok kaliteli şeyler, pahalı şeyler istemiyorum dostlar. Her şeyden önce grenine dikkat edin. Onu ben derslerimi, ilk derslerimde yine çizgi çalışmalarında falan aktarıyorum ama yine de bir kısa özet geçmek istiyorum. Diğer taraftan HB ve 2B kalem serileri ve bir de silgi. Yani 2B, 3B, 4B olabilir. Bunlardan edinerek düzgün eskiz çalışmaları veya koyu değerleri tonlamalarda bunları zaten çalışacağız. Artı bir de kırtasiyelerden şöyle bir altlık, resim altlığı, çizim rahat, üzerinde istediğimiz gibi çevirebilmek için kağıdımızı rahat rahat çizimler çevirerek bunu böyle bir altlık edinirseniz daha sağlıklı olur dostlarım.
Evet dostlarım, bu kursuma kimler katılabilir? Herkes katılabilir dostlar. İster amatörce hobi olarak öğrenmek isteyin, isterseniz çizim yetenek sınavıyla öğrenci alan Anadolu Güzel Sanatlar Liselerinin sınavlarına hazırlanmak isteyin, İsterseniz üniversitelerin çizim yetenek sınavıyla öğrenci alan Güzel Sanatlar Fakültelerine girmek isteyen, mimarlık fakültelerinin, iletişim tasarım fakültelerinin ve eğitim fakültelerinin sınavlarına katılmak isteyen dostlarım, bu gruplarıma katılarak burada bu derslerimi profesyonelce akademik çizgilerle öğreneceksiniz. Ve bu sınava katılmak isteyen arkadaşlar, ayrıca ben 1986'dan beri profesyonelce bu okullarda eğitim ve öğrenci yetiştiriyorum. Binlerce öğrenci derecelerle kazandırdım ve 1986'dan beri bu çizim yetenek sınavlarında sorulmuş soruları bırakacağım. Onları indirerek öğrenebilirsiniz. Artı çizimlerimizin yanında 86'dan beri bir çizim arşivimden de oralara koyacağım ek ilave, onları indirerek ödev halinde yaparak yeteneklerimizi en kısa sürede geliştirerek bu sınavlardan pozitif sonuçlar alacağız dostlarım. Artı bu üniversitelerin sınavlarına portföy ve dosya isterler. Bu dosyaları da hazırlamanız için mutlaka çizimleri yapmanız lazım. Çünkü sadece sınavı kazanmanız yetmiyor. Bazı üniversiteler aynı zamanda bu sınavı kazandı ama girmek istiyor veya buraya ama bir de çalışmalarını görelim. Gerçekten bu kişi mi çizmiş bunu diye sizden portföy dosyanızı istiyor. Onun için siz sadece beni izleyerek, seyrederek öğrenemezsiniz. Uygulama. Zaten ben burada analitik olarak size akademik çizgilerle adım adım A'dan Z'ye çizgiden başlayıp düzlem, hacim, bunların tonlamaları, kadraj, doku, orantı, kompozisyon nasıl kurulur, bütün detaylarıyla sizlere öğretiyorum dostlar. Diğer taraf, çizim sanatlarına gönül vermiş, üniversitelerde okuyan, lisans eğitiminde veya profesyonel hayatta gördüğünü veya hayal ettiklerini üç boyutlu kağıt üzerine çizmek isteyen, sanatsal faaliyetlerle duygu ve düşüncelerini ifade etmek isteyen herkes katılabilir dostlarım.
Ama katılmanızın da bir nedeni var. Ben 1986'dan beri profesyonelce bu eğitimlerin verdiğim için sizler mutlaka başaracağız. Beraber başaracağız arkadaşlar. Beni dinleyerek, izleyerek değil. İzledikten sonra verilen, işlenen çalışmaları uygulamalar yaparak ve verdiğim ödevleri yaparak ve çıkamadığınız yerlerde de ben bir e-mail kadar size yakınım bu platform üzerinden dostlarım. Çıkamadığınız yerleri mutlaka bana yazın. En kısa sürede size yanıtlayacağımdan emin olabilirsiniz. Dostlar, ben bu saatten sonra akademik bilgilerimi ve profesyonel hayattaki edindiğim deneyimlerimi sentez yaparak sizlere çok güzel programlar hazırladım. Sizi profesyonel hayata hazırlayacak veya dünyaya farklı bir perspektif açıda bakacak kurgular öğreteceğim ve diğer insanlardan hayata ve dünyaya farklı bakacaksınız dostlarım. Derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yolumuz açık olsun dostlar.